Evet, itiraf edelim. Bu hepimiz için hüzünlü bir son. Çocukluğumuzu çok güzel, nadide ve de büyüleyici anılarla dolduran Disney Channel kapandı. İdrak etmek gerçekten çok zor. Phineas ve Ferb'den Hannah Montana'ya, Kick Buttowski'den Hey Jessie'ye, biz küçükken yayınlanan Bakıcım Bir Vampir'den Uçan Tekme'ye bize inanılmaz eğlenceli ve keyifli anılar bıraktı. Hepimiz çok üzgünüz. Çünkü insanın çocukluk döneminden kalan şeyler kapanmaya veya silinmeye başladıkça insan ister istemez daha da üzülüyor. Gel gelelim Disney Channel neden kapandı? Çocukluğumuzun kanalı neden böyle ani bir kararla kanalı birden kaldırdı? Biliyoruz ki artık dijital bir dünyada yaşıyoruz. 90'lardan 2000'lere nasıl televizyonlarla bir ana akım medya başladıysa şimdi ise sosyal medya diye bir gerçek var. Ülkemizde bile tek başına televizyon kanallarından çok daha fazla kazanan YouTuber'lar ve sanal yayın platformları var. Ve evet, sanal yayın platformu demişken karşımıza Disney Plus çıkıyor işte. Disney'in sahiplerinin ve dijital pazarlamacılarının yaptığı hesaplara göre Disney Channel'da izlediğimiz şeyleri Disney Plus'ta yayınlamak onlara daha fazla gelir sağlayacak. Disney Channel sosyal medyadan yayınladığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Size biraz hüzünlü, biraz mutlu bir haberimiz var. Sihirli kanalımız Disney Channel'ı da artık vedalaşıyoruz. Ancak sakın üzülmeyin arkadaşlarımız, çünkü bu asla bir son değil. Hepimiz için yepyeni bir başlangıç. Çok yakında en sevdiğimiz ve sık sık izlemek istediğimiz içerikler tüm bölümleriyle dilediğimiz her an Disney Plus'ta olacak. Anlayacağınız ne yazık ki çocukluk değerlerimiz bile biraz daha fazla para kazanmak için görmezden gelinmeye başladı bile. Ve bugün de biraz daha yaşlı hissettik. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.